Ahıska gülü gitti, bir ehli gelidi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a, İstanbul gelidi gitti. İstanbul gelidi gitti. Ahıska gülidi gitti.
14 Kasım gece saat 3'te kapıları döktüler.
Her bir eve 3 tane asker, ellerinde tüfenkler. Çıkacaksınız. Sizi bir aya getireceğiz.
Ey Allah, itler uluyerdi, mallar bağırışıyordu. Kıyamet koptu, kıyamet.
Vagonda ne tuvalet, ne su.
Soğuk, kış.
Öyle çocuklar vardı ki zayıflanıp zayıflanıp zayıf öldü.
Demir yolunu bize yaptırdılar.
Ölüyü kaldırmaya adam kalmadı.
Stalin, Stalin. Stalin etti.
Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin, Gürcü kökenliydi. Gürcistan'da doğmuş, çocukluğunu burada geçirmişti. Üstelik Moskova'da aktif siyasetin içinde olduğu zamanlarda da bulduğu her fırsatta doğduğu toprakları ziyaret ediyor, bölgenin meseleleriyle yakından ilgileniyordu. Stalin, içinden çıktığı bölgeyi ve dengelerini iyi biliyordu. Gürcistan ve Ermenistan halkları için 1918 tarihinde yaşananlar, ileride yaşanabilecek olanlar açısından ciddi bir endişe sebebiydi. Bu tarihte Bakü'nün Ermeni işgalinden kurtuluşu için bölgeden geçen Nuri Paşa komutasındaki Kafkas İslam Ordusu, bu iki halk için korku yaratmıştı. Bakü'yü, Azerbaycan'ı Ermeni işgalinden kurtaran Kafkas İslam Ordusu, kısa sürede bölgenin bütün dengelerini değiştiren bir netice elde etmişti. Bu süreçte Ahıska'dan geçen orduya Ahıskalı Türkler de dahil olmuş, Nuri Paşa komutasında Ermenilere karşı savaşmışlardı.
Ancak bu durum, yani Türkiye'nin etki sahasındaki bu toplulukların varlığı ve etkinliği, bölgenin etkin siyasi yapılarınca da not edilmişti. Ahıskalı Türklerin çoğu için sürgünün asıl sebebi Kafkas İslam Ordusu örneğinin yeniden yaşanmasının önüne geçmek, dinlerini ve dillerini yani kimliklerini asimile edemedikleri Ahıskalıları cezalandırmak ve onları Türkiye'nin etki sahasından uzaklaştırmaktı.
Ahıska bölgesinden sürülmemizin sebebi Türkiye ile sınır. Yani bizden 15 kilometre olur da Türkiye sınırına. Yani bizim köyden.
Serhedi temizlemeden ötürü. Ki gelecekte buralarda karışıklık olsa bunlar Türk'ü dönüp Türkiye'ye yardım etmiyorlar. Esas sebep budur. Başka sebep yoktur.
Anamın 11 uşağı vardı. Bir ben kızıdım. Bizi sürgün eden de sana danışmıyordu ki sen kimsin, neredesin? Doldurdu. Daya derdi arabayı, bizi arabadan bizi aşağı indirirdi. Doldurdu oraya indirdi. Hiçbir şey alamadı anam. Uşağı çoğuldu. Uşağı ufak. Allah'ım bunusuna şükür.
Ölüm istediler ki yani bunlar hep kırak, öldürek. Allahu Teala koymadı. Allahu Teala koymadı bizi.
Aa, oğlumcan, benim eğitim Türk. İslam. Biz İslam dinini taşıyoruz. Şükür Allah'ın büyüklüğüne elhamdülillah. Yani benim familyem ki Süliyev'dir. Ben Suladze olmak istemiyorum. Kmaladze olmak istemiyorum. Çeçidze olmak istemiyorum. Yani Gürcistan'a götürüp de bu familyalar olmaya.
Ellerinde tüfenkler. Tüfek ellerindeki çıkacaksınız. Sizi bir aya getireceğiz. Eğer bir şey diyen kimi göz günet aya diyor ki seni öldürürük deme.
Bir saatin içine 120 tütün bizim köydür. Bir saatin içine köyü boşalttılar, tarlaya töktüler kenara.
Ey Allah, itler uluyordu, mallar bağırışıyordu. Kıyamet koptu, kıyamet. Bir kıyamet idi.
Sürgünümüzün ikinci derecesi var. İki derecesi var. Biri Gürcü dilini kabul etmedik. İkincisi de Türkiye'ne serhat olduğumuza göre bizi oradan sürdüler.
Güzel yaşıyorduk. Her bir işimiz var, her bir işimiz var idi. Yani hususi topraklarımız var idi. Kızlarımız var idi. Odun biçen hususi dükkanımız var idi. Parça tokuyan. Ha böyle. Davarın yününden. Keçe taptalardılar. Ondan sonra kilim tokurdular karılar. Secade tokurdular. Böyle.
Ahıska'nın rayonumuz Ahıska Tirbon, şimdi nasıl sana diyeyim? Türkiye ile bizim Tirbon eğer bu yerde ezan vereydin, orada namaz kılardın. 3 kilometre yakınlığı böyle. Mollalar çıkardı, ezan verirdi Ramazan'da, namazda kalkardın, namazını kılardın, Ramazan'ı tutardın. Yakını değil.
Türkiye'nin habersiz bizi sürdüler. Eğer haberi olsaydı bizi belki de sürmezdiler. Bizi yettirir, Türkiye koymazdı.
Ahıska'da sürgünden önce uzun süre saha araştırması yapılmış, hangi evde kaç kişi yaşıyor tespit edilmiş, evde engelli biri ya da erkek çocuk var mı hepsi kayıt altına alınmıştı. Sürgünden çok önce çocuklara Kur'an öğreten hocalar, demircilikte maharetli ustalar ya da yüksek tahsil görmüş, yani herhangi bir alanda belirgin bir vasfa sahip olanlar, türlü gerekçelerle Ahıska'dan sürülmüş, sürülenlerse bir daha da geri dönememişti. Sürgüne gönderilmemiş erkeklerinse neredeyse hepsi askere alınmış, Sovyetler Birliği'nin savaşlarına dahil edilmişti. O kadar ki sürgün olduğunda Ahıska'da neredeyse hiç yetişkin erkek kalmamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği birçok cephede savaş veriyor, Ahıskalılar da bu savaşlara dahil ediliyordu. Fakat gidenlerin çoğu geri dönemedi. Dönemeyenlerin ise bir mezarı dahi olmadı. Savaşa gidip Sovyetler adına savaşan Ahıskalılar hiçbir zaman bir savaş kahramanı sayılmadılar. Onlar yalnızca isimsiz olarak kayıplara karıştılar.
Benim dedem Osmanlıydı, dedem. Ben Türk kızıyım, Osmanlıyım. Osmanlı'dan kalanım.
Türk demek düz demek, halal demek, mert merdane demek, Müslüman demek, ondan sonra insaflı demek, mürvetli demek. SSR mekanında böyle tanınmıştır. Biz demiyoruz bunu. Hemen Rus'un bile onu diyor, Ermeni de onu diyor, Gürcü de onu diyor, Ukrayna da onu diyor. Yani gayri Müslümanlar da bunu diyor.
Mollalar var idi. Sonra sonra mollaları tuttu götürdüler, kaldı cumaya, o cumaya gidenler az oldu. Bütün aksakallar askere gitti. Akşamdan her bir kimi var ise akşamdan gelip pavaska vardı. Sabahına baktı ki yok. Götürmüşler gecenin birinde.
Şimdi köylerde ireli gelen adamları ireli tuttular. Onları biraz yani diri başta, diri baş diyen de gözü açık. Adamları tuttu götürdüler ki bu halkın önünde durup tebliğat götürmesin halk hükümete karşı. Bunları tuttu götürdüler.
Köylüye akıl verecek, tüm vilayette akıl verecek insanların hepsini önceden toplamışlar ve orada bir savatlıya yol gösterecek kisme kalmamış.
Uşaklar, çocuklar, çocuklar, bütün o çocuklar kentte çocuk koymadılar. Çocuklar, adam yok, adam askerde bir tanesi. Ama böyle 10 yaşından yukarısını.
Benim babam o vaktin zamanında kolhoz sediri oldu, fermanın büyüğü oldu. Türk'ün granisasına götürürdüler. Cemaatimizi vururdular. Benim babam cemaati kurtarırdı.
Sürgün gecesi, başlangıçta kimsenin anlam veremediği bir hareketlilik, bir tuhaflık fark edilmişti. Gecenin karanlığını yırtan ışıklar korkutuyor, sessizliğini bölen kamyon sesleri dağlarda yankılanıyordu. Ahıska bölgesine ait yüzlerce köy, binlerce Sovyet askerlerince kuşatılmış haldeydi. Köyler kimsenin kaçmasına müsaade edilmeyecek şekilde askerlerce kuşatılmıştı. Gece evlerin kapıları Sovyet askerlerince çalınıyor, Ahıskalılardan kısa süre içinde evlerini terk etmeleri isteniyordu.
14 Kasım gece saat 3'te kapıları döktüler. Açmayanlar kapıları kırdılar, açılmayan kapıları.
Bizim kent 60 aileydi. 200 tane asker getirdiler bizim kente. Etrafını Öğrediler, aldılar. Har eve, har eve. 3 tane asker. Çık kentten, uşaklara, karılara, arvatlara. Çık kentten haydi.
Camışlarımız var idi, ineklerimiz var idi, davarımız var idi. Bağırıyor ki sesleri durmuyor. Deyirlər ki suda verdik, otda verdik, gene bağırıyorlar. Məgəm ayan oluyor, hayvanlara ayan oluyor bizim kalkmamız.
Demişler ki baba bizi bu devlet nereye sürecek? Demiş ki olan koç bu katın halkı nereye sürebilirler? Demiş ki baba göreceksin bizi sürgün edecekler buradan, inanmamışlar.
Mallarımız var, camışlarımız var, 180 can koyunumuz var, peynir getirik, yağ getirik de soldatlar döktüler. Döktüler ki sen niye giriyorsun? Vallahi bak fırında ekmek yana yana, o ekmeğin günahı tutsun onları. Ekmek yana yana kaldı fırında. Soldatlar koymadı.
Daha bir şeye bakmıyoruz, ağlaşıyoruz. Birbirimize sarılıp ağlıyoruz, günaha vardı. Adamlarımız öldü ki. Bunlar bizi böyle ediyorlar, nereye götürüyorlar? Dediler eve değmeyin. Ev kalsın yere, hiçbir şeysine el değmeyesin. Eleken üstüne çıkın, 3 güne gene geri geleceksiniz.
Ne edeceksin? Elimizden ne geliyordu ki? Hiçbir şey gelmiyordu. Hiçbir şey etmemişik, bir kötülük etmemişik, bir şey etmemişik. Emedenin içine sabah namazına yakın saat 8'lere, 7'lere haber geldi ki tez iclas. İclasa aldı, götürdü bacımı, emim götürdü. Bacımı ağlaya ağlaya geldi. Dedi bizi kaldırıyorlar. Vay biz nereye kalkacağız?
Bir təsəvvür edin bir anlığa ki, bir anlığa. Yaşadığın bir vilayette bir gün öncesine 180 bin can kaynıyor, yaşıyor. Çocuk, büyük, küçük. Bir gün sonrasında ora sönmüş bir tane kişi de yoktur. Öyle bir vilayet, öyle bir ana baba gün yaşamış bizim halk, Ahıska Türkleri. Böyle. Bir günden sonra yok halk orada.
Ne ki olduk aldık, töktüler böyle bir meydan güzel şeye. Orada getirdiler silahlarıyla üstümüze. Ona Katuşa diyorlar Ruslar. Katuşa, yandurucu şey. Üstümüzden belə koydular onları. Ki teprensez yandırırıq. Biz de güman ediyoruz ki Türkiye'den bir ilaç olur bize, bir şey olur, oradan bakıyoruz. Çünkü sinir yakın ya.
Sürgün öncesi bölgede tansiyonu yükselten ve gelecek adına endişeye sebebiyet veren çok önemli gelişmeler yaşanmıştı.
Bunlardan biri de Ahıskalıların orta öğrenimlerindeki dilin değişimiydi. Buna göre Ahıska'daki eğitim dili olan Türkçe değişecek, yerine Gürcüce getirilecekti. Bu Ahıskalılar için kabul edilemez bir durumdu.
Esas şartları o idi ki 1938. yılda bir 37. yıllarda Gürcüler bu meseleyi ileri sürdüler ki Türklere Gürcü dili dersleri keçsinler. Ama bizim büyük babalarımız, dedelerimiz o dili istemediler. Dediler ki biz Müslümanız, biz Gürcü dilini okumak istemiyoruz kardeşim. Ona göre de onlar bizi temizlediler ki hem de Türklere, Türkiye'ye serhat olduğumuza göre millet birbirine yakın olmasın. Esas maksat buydu.
Bizim köyde Gürcü yok idi. Hamısı Türkler idi. Bir tane Ermeni var idi bizim köyde, bir tane. O da meşeyi koruyurdu, zastavın naçalnikiydi.
Sürgün bölge halkına uygulanan bir ayrımcılığı da açığa çıkarmıştı. Resmi gerekçesi Türkiye'den gelebilecek tehditlere karşı bölge halkını korumak olan sürgün, Ahıskalı diğer etnik ya da dini gruplar için geçerli olmamıştı. Ahıskalılara sizi Türkiye tehdidinden dolayı kısa bir süreliğine tahliye ediyoruz demişlerdi. Fakat gerçek birkaç gün sonra anlaşılmaya başladı. Stalin idaresindeki Sovyetler Birliği, olası Türkiye tehdidi iddiasıyla yaşanan sürgünde bölge halkından ne Ermeni ne de Gürcüleri tahliye etmiş, yalnızca Ahıskalı Türkleri sürgüne göndermişti.
Dursun Emi diyen var idi, ihtiyar adam. Onun karısı Rus idi. Bir tane oğlu var idi, bir 10 yaşında. Bizi sürgün eyləyəndə köydən, babasıyla oğlunu sürgün eylediler, o Rus arvadı sürmediler. Bu Rus'tur, onu sürmek olmaz diye sakladılar kentte, köyde. Bizi sürgün eylediler, gittik. O arvad, o Rus arvadı namaz kılıyordu, oruç tutuyordu, bütün Müslüman adetlerini kabul etmişti.
Yani düzü diyende diyermişler ki muharebe geliyor. Eğer muharebe geliyorsa Gürcüleri kaldırıyor diye bize niye muharebe bahane etmişler ki siz muharebe Gürcüleri de kaldırıyor da muharebe geliyorsa. Ancak bizi kaldırdılar. Çıkardıydı, onlar da çıkarıydı, komşu köyü de çıkardıydı. Komşu köyü çıkartmadı, bizi çıkarttı.
Götürdüler de bizim kende değil mi 20 kilometreye maşin gelmedi. Piyada gittik 20 kilometreye. Orada suda bekir maşinlara doldurdular. Götürdüler Ahıska diyen şehre. Orada o tavarını vagonları doldurdular da yallah gidin hadi.
Hakikaten vatan var ise, hakikaten de adam ölene var, vatan yüreğinden çıkmaz. Çünkü oranın suyunu, etmegini toprağında gezilmiştir. Onda anadan olunmuştur. O vatan yürekten çıkmaz. Yürekte olur her vakit.
Misal abi köy bir yarım saate boşadasın. Boşattılar, gittik. Çöllere aç, susuz, koymadılar bir lokma ekmek alak evden. Kazakistan'ın çölünde 3 gün aç susuz kaldık. Kar yok ki kar getirecek karıyda hıyak. Analarımız ağlıyor, çocuklar ağlaşıyor, su yok, ekmek yok, bir şey yok.
Bir nenem dünyadan gitti de oğul. Kefin bulamadık. Kefin bulamadık ki kefine sarak. He, anamın kaftanını bozdular da kefin etti de onunla kefin ettik de götürdük, yola verdik oğul. Böyle günlerimiz de oldu.